Merhaba arkadaşlar, ben İlker Şık Emri Yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda SQL Server için yazılan sorgular eğitiminde JOIN stilleri ile ilgili olan bazı anlatımlar yapmaya çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muza geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeden SQL Server Management Studio'muzu açabiliriz. Bu dersimizin içerisinde JOIN stillerinin ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve yazmış olduğumuz kodlamaların ne şekilde düzeltilmesi gerektiğini birlikte göreceğiz. Ve zaman kaybetmeden yeni bir sorgu ekranı başlatalım ve buradaki sorgulama işlemlerine devam edelim. Buradaki sorguları yapar iken yine aynı örnek üzerinden devam edeceğiz. Yani Adventure Works Lite olarak değerlendirilen veri tabanının içerisinde bulunan hem Customer hem de Sales Order Header tablosunu ele alacağız. Ve bu tabloların içerisinde bulunan ortak elemanların ne şekilde elde edilebildiğini görmeye çalışacağız. Ve zaman kaybetmeden kodlama işlemlerimize başlayalım. İlk önce arkadaşlar buraya diyorum ki git ve benim için Sales Lite'ın altında bulunan buradaki tablomu getir. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve Adventure Works Lite olarak değerlendirilen veri tabanını seç. Ve buradan arkadaşlar diyorum ki git ve bu şemanın altında bulunan Customer tablosunu bana getir. Ve bunun ardından arkadaşlar şimdi de inner join ile veyahut da sadece inner ile buradaki ikinci tabloya da bağlanmam gerekecek. Ve bundan dolayı arkadaşlar buradaki Sales Lite'ın altında bulunan Customer tablosu bizim için parent olaraktan değerlendirilir. Yani bu arkadaşlar kapsayan ana yapıda bulunan bir tablodur. Ve bundan dolayı da arkadaşlar diyelim ki kapsayan olarak bir de açıklama yazmış olalım. Ve bunun ardından diyorum ki git ve bir de yavru olarak değerlendirilen Sales Order Header tablosuna bağlan. Ve bunun için arkadaşlar diyorum ki git ve benim için inner join değerini yazdır. Ve bunun ardından yine Sales Lite'ın altında bulunan buradaki Sales Order Header tablosunu getir. Ve bu da arkadaşlar bizim için child olarak değerlendirilen bir tablo olaraktan ifade edilir. Yani arkadaşlar bir yavru tablo olaraktan ifade edilmektedir. Ve bunun ardından tablolama işlemlerimizi yaptık. Sıra geldi buna bir şart vermeye. Ve bunun için arkadaşlar bir on değeri yazıyor ve daha sonrasında diyorum ki Sales Lite'ın altında bulunan Customer tablosunun içerisindeki Customer ID değerini getir bana. Ve daha sonrasında diyorum ki burada getirmiş olduğun ID değeri eğer ki eşit ise Sales Lite'ın altında bulunan Sales Order Header tablosunun içerisinde yer alan buradaki Customer ID değerine ve bu Customer ID değerimizin foreign key değerine sahip olduğunu da tekrar buradan hatırlatmış olalım. Ve bunun ardından arkadaşlar tüm sütunları getirmesini istemiyorum buradan. Diyorum ki git ve Sales Lite'ın altında bulunan Customer tablosunda yer alan ilk önce bana buradaki müşterinin ismini getir. Ve daha sonrasında bir virgül diyorum ki git ve benim için Bu defada müşterinin soy ismini getir ve bunun için yine arkadaşlar Sales Lite'ın altında bulunan Customer tablosunun içerisinde yer alan last name olarak değerlendirilen buradaki sütun değerimizi de getir. Ve bunun ardından yine diyelim ki biraz daha listemizi uzatalım ki örneğimiz daha iyi anlaşılsın. Yine Customer tablosundan bu defada e-mail adresi değerini alalım. Ve bunun ardından şimdi de geçelim Sales Lite'ın altında bulunan buradaki Sales Order Header tablosuna. Ve bunun içerisinden de arkadaşlar bazı bilgileri alalım ve örneğimizi burada sonlandıralım. Ve bu defa yine diyorum ki bu tablonun içerisine gir benim için ve daha sonrasında bunun içerisinde bulunan örneğin Sales Order ID değerini bana getir. Ve bunun ardından diyorum ki Sales Lite'ın altında bulunan Sales Order Header tablosunun içerisinde yer alan örneğin Total Due değerini bana getir. Bu şekilde bir örnek yazıp bunu seçip derlediğimiz takdirde toplam 32 tane veri değeri bizim için gelecektir. Ve burada bulunan arkadaşlar first name alanının, last name alanının ve e-mail adresi alanının buradaki değerlere sahip olduğunu ve customer tablosundan geldiğini söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar burada sarı olarak işaretlemiş olduğumuz sütun değerleri bizim için customer tablosundan gelen verilerdir. Ve bunun ardından Sales Order ID ve Total Due değerlerinin de buradaki mavi rengin içerisinde yer aldığını tekrar hatırlatabiliriz. Ve sorgulama işlemleri yaparken herhangi bir problem yaşamadık ve doğru sonuçlar elde edebildik. Ancak kodlamamıza baktığımız zaman burada çirkin bir görüntünün olduğunu söyleyebiliriz. Ve bundan dolayı da arkadaşlar bazı stilleri kullanacağız ve kodlama işlemlerinde biraz daha düzeltmeye gideceğiz. Örneğin hepsinin içerisinde Sales Lite'ın altında bulunan Customer tablosu gibi, Sales Order Header tablosu gibi bazı ibareler bulunmaktadır. Peki ben bunları kaldırıp bunun yerine daha kısa bazı değerler yazamaz mıyım? Bunun için arkadaşlar bunu kopyalıyor ve daha sonrasında altına yine aynı şekilde bunu yapıştırıyorum. Ve daha sonrasında kodlamamızın arasında bir kıyaslama işlemi yapalım. Ve yine arkadaşlar buradaki açıklama değerlerimizi silelim ve burada bazı örneklendirmelere gidelim. Örneğin arkadaşlar burada demiştik ki Sales Lite'ın altında bulunan Customer tablosunun içerisindeki First Name alanı. Örneğin arkadaşlar ikinci bölümün içerisinde demiştik ki burada bir table alias veya column alias olarak değerlendirilen sütunlarda takma adlar ve tablolarda takma adlar olarak değerlendirilen bir konuyu işlemiştik. Ve yine arkadaşlar bu konuyu kullanarak burada bir düzeltme işlemine gideceğiz. Örneğin arkadaşlar buradaki sütun alanını daha kısa yazabilmek için, örneğin sadece ad değeri yazabilmek için bu şekilde bir kod eklemek mümkündü. Ve bunu seçip bunu execute ettiğimiz takdirde buradaki first name alanı bizim için sadece ad olaraktan ifade ediliyordu. Ve bunun ardından arkadaşlar bir de demiştik ki bunu istediğiniz takdirde tablolar ile de yapabilirsiniz.
Ve bunun için arkadaşlar Customer tablosuna geliyor ve diyorum ki senin ismin artık sadece C olaraktan değerlendirilsin. Ve bu sayede arkadaşlar Customer tablosunun geçtiği her yerde sadece C kısaltmasını kullanabilirim. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir hata değeri meydana geldi. Ve bu hataların meydana gelmesindeki tek sebep Customer tablosunun artık C olaraktan görünmesidir. Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir hata uyarısı alırsınız ve bu hatayı düzeltebilmek için burada bazı işlemler yapabilirsiniz. Örneğin arkadaşlar buradaki Sales Light'ın altında bulunan Customer tablosunun yerine sadece C değerini yazmam yeterli olacaktır. Ve buna da C yazalım. Daha sonrasında buna da C yazalım. Ve bunun altında bulunan diğer değerimizde de yine C ifadesini ekleyelim. Ve bunun ardından bir de yavru tablomuz var. Bu da Sales Order Header olarak değerlendirilen bir tablo. Ve bunun içinde bir takma ad yazmamız gerekirse örneğin arkadaşlar baş harflerinin kısaltmasını buradan yazalım. Ve bu defada diyorum ki git ve benim için buradan SOH'nin içerisinde bulunan Customer ID değerini getir. Daha sonrasında yine aynı şekilde buradan diyorum ki SOH değerini çağır. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine buradaki kodlamalarımızı kaldıralım. Ve yine SOH değerini yazalım. Ve en son olarak buradaki tablomuzun yeri de belirtildi. Tekrar bunu seçiyor ve tekrar derliyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi yine aynı sonuçlar geldi. Ancak bunları kıyasladığımız zaman birinde çok kaba görüntü var iken birinde daha estetik bir görüntünün yer aldığını söyleyebiliriz. Ve bunun ardından arkadaşlar diyelim ki örneğin first name ile last name değerlerini birleştirmek istedik. Ve bunun için arkadaşlar şu şekilde bir kod yazdığımız takdirde buradaki işlem daha da büyüyecektir. Örneğin arkadaşlar diyelim ki buradan da ad soyad alanı. Ve bunu arkadaşlar bu şekilde yazıp tekrar bunu seçip derlediğiniz takdirde kodlama yine birebir aynı gelecektir. Ancak buradaki uzunluğa baktığımız zaman sadece bir satırı kocaman olarak yazdığımızı söyleyebiliriz. Ve bunu yaşamamak için arkadaşlar yine aynı şekilde buradaki yapıyı da rahatlıkla kullanabiliyoruz. Örneğin yine aynı şekildeki yapıyı buradaki değerimizin içerisinde de kullanalım ve bakalım ne kadar kısa bir işlem olacak. Ve yine aynı şekilde S değerini kullanıyor ve buradan ad soyad değerini ifade ediyorum. Ve burada arkadaşlar bir tane kodu bu şekilde yazmışken burada görmüş olduğunuz gibi kocaman satırın içerisine ekledik. Ve bu şekilde arkadaşlar estetik bir görüntü alabilmek ve stilleri düzeltebilmek için buradaki tablolarda takma ad kullanmamız daha düzgün olacaktır. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde kodlar yazabilir ve bunun okunuşunu da daha kolay olarak ifade edebilirsiniz. Örneğin buradaki eşitlik ifadelerinin nasıl olduğunu buradan daha zor anlamaktayız. Ancak bu şekilde kısaltmalar yapar isek buradaki tabloyu daha iyi yorumlayabilir ve daha iyi ifade edebiliriz.
Ve bunun ardından yine aynı şekilde burada arkadaşlar bir sıralama işlemi yaparak da yine bunun ne şekilde önem arz ettiğini görebiliriz. Örneğin yine diyorum ki Sales Light'ın altından Customer tablosundan Customer ID değerini getir. Oysa ki arkadaşlar burada yapmam gereken işlem yine order by değerini yazmak ve bu defa diyorum ki C'nin altındaki sadece Customer ID değerini getir. Yani burada uzun uzun metinler yazmaya ve kafa karıştırmaya gerek yoktur. Ve bu kodların yine ikisinin de aynı olarak çalıştığını tekrar hatırlatabiliriz. Ve istediğiniz takdirde buradaki arkadaşlar inner değerlerini kaldırabilir ve sadece join değerini varsayılan olarak kullanabilirsiniz. Ve yine sonuç olarak aynı sonuçları alacaksınız. Ve önceki dersimizde anlatmış olduğumuz gibi join'in buradaki varsayılan değeri inner join, inner join'in varsayılan değeri de join olaraktan kullanılabilir. Ve bu hatırlatmaları ve anlatımları da yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde join stillerinin ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalıştık. Ve tablolar ve satırlar için bazı takma adların bize kazandırmış olduğu görünümlerin ne şekilde ifade edildiğini öğrenmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde join'i anlayabilmenin anahtarı konusunda bazı anlatımlar yapmaya çalışacağız. Ve join'i anlayabilmek için bazı püf noktaların neler olduğunu öğrenmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olduysa bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.